Bir önce, arkadaşlar bir önceki videomda şöyle bir havuçlu squishy yapmıştık. Poşetin içine poşet koyarak. Ee, böyle çok az koyduk. Yani size ben dedim ama ben biraz daha koyacağım diye. Kesinlikle bu kadar koymayın. Böyle hiç yumuşak olmadı. Ee, şuraya ben bir delik açtım. Şuradan kestim ucunu. Alt tarafını kestim. Şurayı bantlamıştım çünkü. Alt tarafını kestim arkadaşlar. Buraya biraz daha poşet koymalısınız. Şimdi bende böyle poşetler var biraz daha hala. Bunlardan bayağı koyacağım. Böyle iyice şişmesi gerekiyor arkadaşlar. Ben o videoda yanlış yapmışım. Bu arada kendim vurdurdum. Yani yanlış yapmışım diyorum ama uydurdum. Yani arkadaşlar bu arada biraz deliğini böyle büyük kesin. Ben ben bile küçük kesmişim. Ya şöyle biraz büyük kesin ki hepsi girebilsin. Ha, arkadaşlar ben bence direkt kısaca direkt böyle soksam nasıl olur? Bence yine olur. Direkt ben alıyorum sokuyorum. Şöyle çubuk şeklindeydi uzun benimki. Ben böyle kestim çünkü. Ben böyle hepsini doldurup geliyorum. Arkadaşlar bir tane poşet yetmedi. Şu anda içinde bir poşet var. Ben şöyle iki tane daha poşet getirdim. Ama birisi şöyle eldiven getirmişim bir tane. Neyse şöyle bir tane poşet getirdim. Yetmezse yani şu eldiveni de koyacağım. Yanlışlıkla poşet diye eldiven getirmişim. Neyse bu poşeti de şöyle çubuk, iyice çubuk olarak kesiyorum ve bunun içine dolduruyorum. Arkadaşlar ben böyle uzun uzun çubuk kestim. Şimdi hepsini şu şekilde delikten yine doldurup geliyorum ben. Arkadaşlar şu şekilde doldurdum. Doldururken biraz ağzı full yırtıldı şurası ama neyse bir yere yırtıldı. Ben burayı da bantlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar bantladım. Bu şekilde daha güzel bence. Şu anda iyi, daha iyi sıkılıyor. Az öncekinden daha güzel. Yine bir yerde delik var ama. Bu şekli bozuldu birazcık ama olsun. Yine de sorun yok. Güzel. Deneyebilirsiniz. Yani ben çok sevdim böyle. Bu arada ikincisi de burada. İkisi de burada. Şu anda çok tatlı. Bunun çizimi çok tatlı gerçekten. Bunu ben çizdiğime inanamıyorum hala. Bakın ikisini birden sıkınca sese bakın. Birisi kağıttan, birisi poşetten. Çok güzeller ikisi de. Ve bay bay.